Skor bir bir kadınlar mücadelesinde Sema Dilşah karşı hazır.
Haydi Dilşah. Haydi Sema abla.
Sema ve Dilşah beraberliği bozmak için karşı karşıya geliyorlar.
Haydi Sema, haydi. Haydi Sema.
Sema, Dilşah basamaklardalar. İkisi de labirente geldi.
Bravo Sema.
Dilşah düşürdü.
Öne, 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 ey. Öne, ey.
Sema da aşırı hızlı gitmiyor. Daha garantici bir yol izliyor. Dilşah
Dilşah düşürdü bir daha.
iyi atak yaptı ama Sema bitirmek üzere. Dilşah, evet, iyi getirdi topunu. Dikkatli olmaları lazım. Dilşah bitirdi. Dilşah bitirdi. Süratle devam ediyor Sema.
Abla karşıdaki duvara yasla.
Dilşah'ın ayağı yere değmedi dengesini kaybettikten sonra Sema da bitirdi.
Dilşah atamayacak. Dilşah atamayacak.
Dilşah atış noktasına geldi. Dilşah düşürüyor. Sema vurdu, düştü. Sema şimdi bir kere daha isabeti buldu.
Abla bir tanesi masada.
Bir an önce masadaki sembolleri bitirmeleri lazım. Dilşah vurdu vurdu yine düşürdü Dilşah. Çok iyi attı. Büyük küpü de düşürdü.
Abla sert. Evet.
Sema, Dilşah.
Evet evet. Böyle. Dilşah!
Dilşah attı, olmadı.
Dilşah atamıyor.
Gittikçe azaltıyor Dilşah. Sema vurdu. Dilşah düşürdü. Sema düşürdü. Sema.
Daha küpü var, büyük küpü var orada.
Kim kazanacak? Dilşah artık sayıya yakın. Dilşah. iki bir oldu skor.
Abi orası koyuyor ama. Of. Of.
Aferin, iyiydi.
Hiç yapamayacağım sandım onu.
Bunda vuruyor zaten. Güzel atıyorsun.
Sema bir Hikmet gibi dönmen
Tamam, ben de onu diyorum. Şunu bir atsın, bir denesin.
Bir dön. Hayır hayır öyle değil.
Al böyle böyle doğru söylüyorsun. Heh, böyle.
Böyle çok iyi gidiyor. Ben de öyle attım.
Masaya.
Ama at dene sen.
At bir tane ya.
Tersime geliyor bu benim, bu ters. Size göre düz.
Ama kavalımı çok vurdum.
Kavalı nereye vurdun mesela?
Şuraya vurdum. Engele.
Neden?
Üçgen var ya.
Evet.
Oraya ayağım kaydı, girdim.
Burada puzzle'ı yapamıyorum. İlk atışı atamıyorum. Attığım şeyi konuşuyoruz.
Aa.
Küsüp gidiyoruz. Biz küsüyor muyuz? Azarlayıp duruyorsunuz. Biz gidiyor muyuz hiç? Ya sabır ya selamet ya.
Sema?
Zaten bu sayıyı alsam asıl bir şeye benzerdi. Alınacak gibi değildi. Kız yaptı, geldi, attı. Normal olan sayıyı almasıydı.
Bir şey demedik zaten Sema. Sen zaten hedef olarak hepsini vurdun. Sadece...
Bir şey deme deyip demediğinizi söylemiyorum İsmail. Yapamadığım yeri konuşmuyoruz da başka bir şey konuşuyoruz. Orada yardımcı olur musunuz bana acaba?
Tamam, puzzle'da şunu yapman lazım o zaman.
Tabii ki. Puzzle'daki hatanı söyleyeyim. Hızlı
Sadece, sadece bir
Allah
hızlı oynattın masayı.
dakika.
Allah.
Puzzle'ı bir
Masayı küçük küçük.
Gelmişim buraya daha bir dakika olmamış.
müsaade et.
Küsüp gidiyorlar ya. Abi en nefret ettiğim erkek, erkek adam küser mi?
Tamam, boş ver, ondan kop şimdi.
Bu nasıl bir saçmalık be?
Ondan kop şimdi. Tamam, ondan kop şimdi, boş ver. Takma kafana.
Boş ver onu.
Kopamıyorum Sedat abi, sen kopabiliyor musun?
Kopuyorum ben. Hemen susuyorum.
Sema.
Kopamıyorsunuz abi, burada birbirinizi yiyorsunuz.
Kopuyorum ben.
Tamam bir.
Hiçbiriniz bir şeyden kopamıyorsunuz
Kaç sefer
Tamam Sema, sakinleş, bir
azar edince.
gördün benim birbirimi yediğini ya?
nabzın bir düşsün.
Ha, burada birisi bağırınca kopabiliyor musun?
Kaç sefer gördün?
Moralin bozulmuyor mu?
Susuyorum ama.
Oluyor, hepimiz yaşıyoruz bunu canım. Tamam, sıkıntı yok,
Yani bunu yapıyorum.
Ya ben susmuyorum, ben onu mu diyorum?
hepimiz yaşıyoruz. Tamam.
Bir şekilde üzülmüyor musun?
Tamam.
Kırılmıyor musun?
Doğru diyorsun, hepimiz yaşıyoruz bunu.
Sema diyorsun ki şimdi bana
Takılıyoruz işte.
Şu an önümüzdeki oyuna bakalım mı?
orayı anlatın diyorsun. Onu anlatıyorum. Boş ver orayı.
Bana bir şey demeyin, gidin başımdan ya.
Tamam.
Gidin başımdan ya. Ben size ne diyorum şu an? Ben bambaşka bir şey, ben kopuyorum
Tamam, ben de şunu diyorum.
Tamam
diyorsun.
Labirenti, şu an
Sema.
Ben sana onu mu diyorum?
labirenti konuşuyoruz bak. Labirenti konuşacağım mesela. Gördüğümü söyleyeyim, masayı çok hareket ettiriyorsun. Daha yavaş, küçük hareketlerle devam edersen daha güzel gidersin. Hızlı hareket ettirdiğin için özellikle sona, sona ondan önce geldin mesela.
Özellikle sonda. Bu hatayı ben de yaptım.
En arkadaki şey var ya, e, tahta.
Ondan sonra anladım, yaptım, uyguladım.
Tahtaya topu çarptır. Ondan sonra ortadaki deliğe doğru yavaş yavaş getir. Küçük küçük hareketlerle ortadaki deliğe sok. Sağa sola düşürme ihtimalin var. Ama orta daha iyi.
Kıpırdatamadım.
En sona dayansın. En sona, en sona dayansın.
Kıpırdatamadığım için top böyle hiç kıpırdamadı top.
Evet.
Yavaş yavaş
Mecburen şey
Küçük küçük küçük
eğeceksin işte.
yaptım.
Şöyle yavaş yavaş eğeceksin.
küçük böyle titretmen lazım. Küçük küçük.
Küçük küçük yaptığında kıpırdar.
Denerim.
iki birlik skor var. Kadınlar mücadelesinde gönüller bir farklı önde. Meryem, rakibi Ayşe. Hazır. Meryem mi Ayşe mi?
Haydi Ayşe!
Bakalım son aday kadınlarda hangi takımdan çıkacak?
Ayşe, Meryem basamak etabı da tamamlandı.
Haydi Meryem haydi. Öndesin gel.
Geldik kriz etabına.
Meryem sakin hareketler. Ta dibe kadar götür.
Kolay gibi görünen ama sürekli kolay hatalar yapılan ve sonucunda kolay olmayan etap. Ayşe iyi geldi. Meryem de iyi getirdi. Şu an aynılar. Meryem, Ayşe aynı anda bitirdiler. Ayşe attı kendisini öne. Meryem. Burada da Meryem önce çıktı.
Haydi Ayşe.
Hala başa başlar.
Atla atla atla. Evet.
Bravo Ayşe. Haydi Ayşe.
Ve atışlar başlıyor. Meryem kaçırdı. Ayşe de kaçırdı.
Tamam güzel.
Bravo Ayşe, bravo.
Meryem. Ayşe çok iyi bir atış geldi Ayşe'den.
Hızlı topla. Öndeyiz Ayşe.
Ayşe öndeyiz.
Meryem iyi bir stratejiyle düşürdü. Ayşe büyük küpü kestirdi gözüne. Meryem mi Ayşe mi? Ayşe büyük küpü düşürdü.
Meryem, Meryem ben, ben, ben beni dinle beni. Meryem, Meryem bize doğru gel. Biraz daha yan at Meryem.
Meryem şimdi o da geldi atışları Ayşe.
Masanın üstüne. Aynen bu. Biraz daha, biraz aynen.
Vurdu düşmedi, Meryem düşürdü. Ayşe, Meryem. Ayşe vurdu düşmedi.
Aynen Meryem küpe doğru. Meryem küpe doğru.
Meryem'de böyle bir masanın ucuna doğru kümelenme var.
Meryem bize doğru gel. Biraz daha masanın masanın
Sembollerde. Ayşe'nin biraz daha dağınık. O yüzden hızla düşürmesi lazım. Meryem. Onun da isabeti bulması lazım. Harika bir atış geldi Meryem'den şimdi.
Meryem şimdi halka atışı Meryem. Halka atışı şimdi.
Ayşe düşürdü. Yine düşürdü Ayşe. Yine düşürdü. Bunları da düşürdü. Üç kaldı. Meryem, Ayşe üçe üçler. Üçe ikiler. Meryem bir iki, Ayşe'nin üç. Meryem, Ayşe bire birler Ayşe. Üç bir. Fark iki.